Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci videoyu çekeceğiz. Geçen de kazandık. G M olma yolunda büyük bir adım attık. Puanımızı yükselttik. Bugün de ikide iki yaparak ee, başlayacağız ve devam edeceğiz. Başlamadan önce ben biraz satranç çalıştım az önce. Size de notlarımı göstereyim, siz de faydalanırsınız diye. Ee, notları paylaşayım sizinle. Mikrofonda inşallah ses sıkıntısı yoktur da. Bakalım. Notlarımı gösteriyorum. İşte. Nasıl arkadaşım? Şunu da arkadan kaldıralım da. Bak. Ne diyor? Piyon. İleri gider. Çapraz yer. Temelden kardeşim. Temelden. Temelden başlayacaksın. Ki G M olasın. At. L gider. Bunu bazı arkadaşlarımız S diyebiliyor. S değil arkadaşım. L. L. At L gider. Fil. Çarpaz gider. Çarpaz. Kale. Dümdük. Direkt. Dikeyde dümdük. Yatayda dümdük. Vezir. Kale ile filin hani genotipini almış gibi düşüneceksin. İkisini birden gidiyor ama. Öyle bir şey. Kral zaten. Kralı biliyorsun. Oyun sonu ortaya çıkıyor. Bazı özel hamleler var. Onları da gereksiz şeyler boş verin. Şimdi biz ne yapalım? Biz maçımıza geçelim. Bugün ne oynayacağız? Yine üç artı iki oynayacağız. Hemen yeni rakip diyelim. Avımızı bekleyelim. Pusuya yatalım. Geldi. Roja de Harjia. Haria. Hindistan olabilir. Başlayalım. O hızlı oynuyor. Gel atı da gel. Gelmedi. Bu. Atı geldi. Şu. Şu. Ee, merkezi parçalayamayız şu an. Önce atını yok. Şu an rok atmam gerekiyor. Evet. Rok atalım. Fili kaçtı. Ee, piyonlar, onun piyon üstünlüğü var. Ee, benim taşlara gelişmem gerekiyor. Kaleye gelişelim. Sonra fili çıkacağız. Merkezi ben genelde kilitli olarak oynuyorum. Yani merkezi kapatıyorum ben. İmkan varsa. Yani o gerilimi korumaya çalışıyorum. Amacı ne bunun? Buraya mı gideceksin? Oraya gidemezsin. Oraya gidilmez. Ee, şimdi nereye, nerede bir baskı var? Onun hani şuraya şöyle gelme şansı falan var. Fil. Filleri değişirim diyor. Fil değişsem piyon da alacak. Ve kalesinin önüne açılacak. Onun için iyi olacak. Benim için kötü. Ben değişmek istemeyeceğim. Değişsem bile burada değişeceğim. Ona ee, ne yapsak?
Şöyle yapalım. Atla alalım. Sonra atımızı şuraya geliriz. İlla orayı süreceğim diyor. E sen bilirsin kardeşim. Şu hamle nasıl? O değil de. Film içeride kalacak. Şimdi burayı sürse film içeride kalacak. Fili ben bir erkenden şunu da değişeyim ya. Ben değişmek isteyeyim. Bu sefer hani bu dikey iyice açılsın. Ben hemen koyabilirim. Allah Allah. Mecbur. Şimdi bunu alırsa bu sefer ee, bak öğretici bir şey. Piyonlarımız çiftlenmesin diye bu sefer kaleyle alacaktım. Değişmek istemedim bu sefer. Ee, atım bir iş yapmıyor. Atı buradan buraya gelmeye çalışsam olmaz. Buradan atı en iyisi şuraya gelelim. Buradan savunmaya geliriz. Aynen. Şimdi buraya gelip buraya gelirimi arttırabilir. Hani buranın yerini değiştirip. Ne yapmaya çalışıyor acaba? Şuraya mı gelecek? Ben şurayı, şurayı bir bozayım da şuraya at oturtayım. Oraya gitti. Ne yapmaya, ne yapmak istiyor bu? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Orada bir şey yok. Cidden bir şey yok. Allah Allah. Ya şu çok güçlü oldu burası ya. Orayı bozmak gerekiyor da. Nasıl bozabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. O dursun, ben o gerilimi koruyacağım. Diğer kaleme oyuna gelmek isteyeceğim. Veziri, vezir buralardan ayrılmasın da şimdi birazdan o atağa çıkarsa bak geliyor. Ne yapmak istiyor bu? Ya burada ben biliyorum ya, burada hamleler var. Birkaç taktik numaralar var da. Bir şey söyleyeyim mi? Şu hamle var ya. Bu hamleyi. Bu hamleyi. Yani şuraya bile koyarım. Şuraya koyarım. Şunu da gördün. Oraya gidersin. Aslında bir şey diyeyim mi? Ee, yok ya. Diğer kaleye gelelim mi? Diğer kale. Gel diğer kaleye. Gel gel gel. Birazdan şurası açılırsa benim için çok iyi olacak da açamam. Piyon yok. Atı çekip şu piyonu ileri sürmem gerekir.
Bugün günlerden ne? yedi Ocak iki bin yirmi beş. Yarın sınavlar var. Finaller. Bakalım. Ben burada size yayın çekiyorum yayın. Ulan terbiyesizler. Aa. Açacak mısın? Vallahi alırım. Alırım, benim için iyi oldu. Yani biraz daha şöyle bir numara falan var da onlar boş ya. Oradan bir şey çıkmaz. Süremez. Önce bir şu. Ya yine süreden gideceğiz he. Şunu şuraya koymak istiyorum veziri ama. Veziri koyup şuraya basacağım. Şu. Sür piyonu. Sür sür sür. Sen onu sürersin. Sür. Vursam vuracak. Zarardayız. Şu. Ya böyle büyük hata yapmak istemiyorum. Sürem az olduğu için. Çünkü bu videoyu paylaşacağım. Ben birazdan bunu vuracağım. Tutamaz. Hani kale var. Kale gelmesi gerekiyor. Ne yaptı o? Benim için iyi. Ay şunu kapattı. Boşa verdik. Şunu değişelim. Neyse. İyi kurtulduk. İyi kurtulduk. İyi kurtulduk. Kendimi şuradan açmaz almak istemiyorum çünkü kaleler birbirini görüyor. Şuradan bir şah çekip kalemi boşa alabilir. O piyonu almayacağım. Hatta o piyonun ilerleyişini durduralım. Biz durduralım. Birazdan numara çekeceğim. Atla atla. Atla numaralarım var.
Kör oldum. Sakin ol.
Ya onu illa dürteceksin değil mi? Şu, bak şimdi görmedi. Görmedi, görmedi, görmedi. Ben bile görmedim. elli saniyesi var. Vallahi görmedi. Neyle alacaksın hocam? Neyle alayım biliyor musun? Aa, alamam ki. Almamam. Almamam gerekiyor. Şunu gelip şunu koyacağım. Sonra alacağım. altı saniye. Tamam. Aldık onu, aldık aldık. O baskıdan biz karlıyız. Bakalım. Evet şu. Aa şu. Aa şu gitti ya. Niye onu vurmadım?
Anasını satayım ya. bin dokuz yüz beş olduk. Hızlı bir analiz, hızlı bir analiz, hızlı bir analiz. Demek yanlış çalıştık. Bilgisayarı da açalım. Bilgisayardan analiz talep et. Öndeydik. Ya şurada nasıl kaleye vuramadım ben ya? Hangi hamleydi o? Ha şurada. Bak oyun bende. Vurdu. Kaleye vursam artı dört. Gittim şunu vurdum ya. Bu ne alaka? Dur dur geliyorum. Anasını satalım. Şuna bakalım. Analizde yüzde altmış üçte oynamışım. Rezalet. Az önce oynadığım bir oyun. yüzde seksen beşte oynamışım. Rakibimiz de yüzde yetmiş dokuz oynamış. İşte kırılma noktası dediğim gibi şu hamle. Oynarken fark ettim ama. Şu değil. Oynarken fark ettim. Neyse. Pes etmeyeceğiz. G M olana kadar devam edeceğiz. Beğensen de beğenmesen de devamı gelecek.